Kore'den selamlar, Seul'den. Bir konuşma daha yapayım da bu da kayıtlara geçsin. Her şeyin tanıtım olduğu, her şeyin reklam olduğu bir zamanda e, kendini tanıtamayan toplumların yok olması kaçınılmaz. Bir de şöyle bir nokta daha var. Her şeyin böyle parayla ölçüldüğü, paranın gerçekten önemli bir değer olduğu, hatta önemli tek değer olduğu, bir şeyler yapmak için paranın olduğu bir zamanda parasız olmak hakikaten çok çok büyük bir eksi. Bir de üstüne üstlük böyle parasız toplumların fazla çocuk yapması ayrıca bir sıkıntı. Paran yoksa paran yoksa çocuk yapma abicim. Yapıyorsun bir çocuk, sonra biz mesela atıyorum benim ailemin parası yok. Beni yapmış, tamam mı? Ben şimdi ne yapıyorum? Hayat mücadelesi veriyorum. İşte nerede yaşarım? Nasıl yemek yerim? Nerede kalırım? Bunu düşünüyorum. Sürekli benim beynim bunu düşünüyor. Neden benim beynim sürekli bunu düşünsün ki? Yani benim birazcık ekonomik olarak biraz durumum olsa belki ben bilim insanı olacağım. Belki ben e, ne bileyim bir şeylere bir değer katacağım. Ama değer katmak istiyorum çünkü. Ama değer katamam ki. Nasıl değer katacağım ben? Yani nereye gitmeye gerekiyor? Nerede ne yapmam gerekiyor? Bunu düşünmekten bir şey yapamıyorum. Şunu, şu da hiç hoşuma gitmiyor yani. Yani şunu size söyleyebilirim. Aa şöyle fakir, şöyle zorluklardan çıktım ama bak şimdi Kore'ye geldim. Abi bir yerden bir yere gelmek, insan mücadele edince, bir şeyler yapınca oluyor bu zaten, sıkıntı değil. Ama düşünebiliyor musunuz? Benim şu an bu yaptığım şey bile bir başarıymış gibi algılanacak neredeyse. Oo, bak buradan buraya geldim falan. Ya millet Ay'a gitmiş elli yıl önce. Ben oradan ben Kore'ye gelmişim, çok mu? <laughs> Saçmalık yani. Neyse, Koreliler abi, adamların ekonomisi tabii ki kat kat iyi. Ve daha bilmiyorum yani, yorum yapmak için biraz daha bilgiye sahip olmam gerekiyor. Bilgi sahibi olmam için de zamana e, ihtiyacım var. Ama burada o zamanı insanlarla kültürel etkileşimde geçirecek şekilde harcayacak e, imkanlarım yok mesela. Nasıl yok? Kafeye gidip ne, ne içeceğim mesela? Gide, gidemiyorum ki. Kafe pahalı. McDonald's'a gidiyorum mesela. Orada da bir şey yemediğimde bir şey demeyecekleri, demeyecekleri için gidiyorum. Ondan sonra her e, hani başka e, düzgün bir hostele gidip kalayım desem pahalı. Ucuzunda kalıyorum. Yani kısacası gerçekten e, zor. Yani zor. Ha şu yönüyle çok iyi görülebilir. Mesela şunu diyebilirim. Ben şu an Seul'dayım. Şöyledir işin böyle yüzü var ya böyle hani ben de size onu gösteririm. Ha bak işte en güzel yerlerini birkaç fotoğraf çekerim. Yani ben şu, bu, bu yalan ya. Yani bunu yapanlar da var ya çünkü. Böyle ondan sonra ulan vay be diyorsun, oraya da gitmiş, buraya da gitmiş, şunu da yapmış gibi. Yani kafanda hissediyorsun ama işin arka pe- pe- perde arkasını bilmiyorsun. Şu an Seul'deyim ve size perde arkasını söylemek istiyorum. Ben kendime perde arkasını. Soğuk, çok soğuk. Tabii ki Korelileri görmek, Kore'yi görmek e, güzel ama hakikaten şöyle düşünün yani ha, açsınız mesela, açsınız. Ben aç değilim tabii ki.
Giderim, en kötü ihtimal seven eleven diye bir yer var. Ucuz, burger yerim ucuza falan, yani orada sıkıntı yok ama netice itibariyle açsın veya işte soğuktasın, çok keyfini çıkaramıyorsun. Paran olsa gidip eğlenirsin falan filan. Ee, gerçi benim param olsa buraya da gelmezdim bu şekilde. O da yani insanın durumu değişebilir. Benim ekonomik durumum iyi olsaydı gerçekten bilim yapmak isterdim yani. Benim gibi insanların zaten bilim yapması lazım. Yani hani bir şeylere değer katması lazım. Şu an sadece dünyayı anlamaya çalışıyorum. Halbuki bu dünyayı anlama olayı bütün o gelişmiş ülkelerde normal bir norm. Yani no, hayatın normal akışı, normal bir parçası zaten. Bizde öyle bir şey olmuş ki bize şeyi, normal şeyleri böyle lüksmüş gibi yutturmuşlar. Mesela şuraya bir bak. Normal şeyleri lüks. Mesela adam dışarıda bir yemek yemeye gidiyor ya da bir şey içiyor. Onu böyle bir hani şeymiş gibi algılanıyor. O, o hayatını yaşıyor gibi algılanıyor. Halbuki bu hayatını yaşıyor demek değil ki. Ben böyle deyince tabii böyle biraz ters gelecek. Haydi ya, bu da mı değilmiş? Bu böyle değil miymiş? Evet değil amına koyayım. Değil. Her, her, her şeyde olduğu gibi bu konuda da kandırılmışız yani. Zaten bizi hep kandırmışlar da bizi hep kandırdıklarını her şeyi bildiğimizi zannetmemizden anlayabiliriz. Kim e, her şeyi bildiğini zanneder? Hiçbir şey bilmeyen insan. Bu kadar basit. Onun dışında burası e, çok yeri gezemedim. Gezmek de istemiyorum zaten hani. Abi bir yere soğuk soğuk nereye gideceğim ben ya? Bayağı soğuk yani. <laughs> E, ama yavaş yavaş havalar ısınacak. Soğuk sıcak bir yere gideyim de şey yapayım ya, dışarıda hakikaten çekilmiyor. Ha, şöyle çekeyim.
Turn the beat up. Hey, now I'm glad to meet ya. Turn up, girl, blow the speaker. Yeah, speaker.
Ya böyle güzel yerleri var.
I speak now, let's get wild tonight. Billionaire bottles, we just got them like ain't no problem. All my bones are right. All right, all right.
Yeter ki parayı harcamak iste ya da yeter ki yani şöyle bir şey var aslında işte, parayı harcamasını bilen biriyim, param yok ama. Çünkü çoğu insan parayı harcamasını bilmez. Mesela parası olan gelse burada şurada aa biraz bira içtim falan filan deyip eğlendiğini zanneder. Ben bunu yapmam. Ben eğlenirim. Hak, yani oldu, gerçekten eğlenirim. O paranın hakkını bile öderim ama o para yok işte. Bize sadece önünden geçiyoruz şu anda.
Şimdi güzel bir kızla konuşmaya korkuyorum. Nedeni şu. Abi kız diyelim ki dedi ki tamam hadi konuşalım, hadi bir kafeye gidelim. Ne yapacağım? Hani kendi hesabımı ödeyemem. Hani bırak kızın hesabını. Zaten e, öyle bir değilim. Hani gideyim de işte bir de kızın hesabını ödeyeyim. Ee, mesela şöyle. Keşke kamerayı aslında, dur kamerayı öyle şeyden mi çeksem ya? Ya buraları size göstermek isterim de Kore deyip girersiniz zaten. Ben, benim konuşmam bence buraları göstermemden daha önemli. Atmosfer olarak güzel bir atmosferi var yani. Birkaç Koreliyle konuşayım mı ya, böyle saçma sapan bir sorular sorayım da şey olsunlar. Buradaki Koreli kızlar güzel. Ama öyle ham şam bir güzellikleri yok bence. Hani yani benim çok da tercih ettiğim kız tipi değil açıkçası. Ama güzeller. Ay ay ay. Başka ne diyebilirim, ne denilebilir? Ha bu arada burası şey, bütün bütün e, Kore böyle değil. Burası Seul, Seul'ün de Taksim gibi bir şey. O yüzden böyle her yer kafe mafe cıvıl cıvıl. Yoksa başka yerler böyle değildir. Yani ya da her yer böyle değildir. Öyle bir anlaşılma da olmasın. Ee, başka şöyle geri dönüp de Seven Eleven diye bir yer vardı. Oraya gideyim. Bir şeyler yiyeyim içeride. Ondan sonra da hostele giderim. Çok soğuk ya. Çok soğuk. Ha ne diyordum? Para. Abicim para yoksa çocuk evlenme, çocuk yapma abicim ya, yapma ya ya. Ya hakikaten şöyle bir bakıyorum dünyaya, millet ya nereden nerelere gidiyor. Anadolu'nun köyünde medeniyet görmemiş geri zekalı bir sürü geri zekalıyla dolu yani. Anadolu'ya böyle böyle deyince Anadolu hep böyle Anadolu insanı iyidir diye şey yapılıyor ya böyle. Bir çok Anadolu insanı merttir, Anadolu şudur budur deyince şey oluyor ama gerçek bu yani. Anadolu'nun ne, nasıl bir toplum olduğunu şeylerden öğrenebiliriz yani. Neydi onun ismi? Ee, o sabah programlarından ya da şeylerden öğrenilir yani. Çok bir şey olduğunu sanmıyorum. Yemin ediyorum elim dondu ya. No thank you. Thank you. Thank you. Çiçek satmaya çalışıyor. Ben çiçek gibi adamım. Ne yapacağım çiçeği? Şöyle iki kızı. Hello. Hey. Şu iki kız dursaydı konuşurdum en azından video alanına. Neyse ya dondum gideyim.
Salak insanlar her yerde salak, yemin ederim ya valla. Ben böyle bilmiyorum, bazen insanların yaptığı her şey bana çok salakça geliyor ya. Bir sen mi akıllısın diye bir cevap gelecek belki ama yani ben de akıllı değilim de. Zaten akıllı olsam bu halde mi olurum? İlla ki en azından şu para konusunu hallederdim. Para konusunu aslında hallederim. Çalışmıyorum ki. Çalı gezmek istiyorum. Şu, bu yani şu zamanımı gezerek öğreneyim ki çalışayım, sonra aklımda kalmasın. Yoksa ben çalışmaya başladığım zaman zengin olacağım yani, o kesin. Ben fakir olarak yaşayamam zaten. Yani benim şeyim de, motivasyonum da şey. E, motivasyon sözüm de zengin olarak e, nasıl diyorlar ona? Zengin olmam motivasyonum da şey, fakir olarak yaşayamamak. Herkes böyle Tanju yani. Sen nasıl zengin olacaksın? E olacağız işte bir şekilde. Neyse, thank you for watching bro.